Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün rüyaların bireylerin içsel dünyasında nasıl bir değişim başlatabileceği üzerine konuşacağız. Rüyalar, bilinçaltının mesajlarını ortaya çıkararak bireyin kendini tanımasına ve içsel dönüşüm sürecine girmesine yardımcı olabilir. Bu süreç, kişinin bilinçaltındaki korkularıyla yüzleşmesini, içsel farkındalığını artırmasını ve ruhsal olarak büyümesini sağlayabilir. Rüyalar, bazen kişinin hayatında büyük bir değişimin başlangıcı olabilir ve ruhsal yolculuğunda ona rehberlik edebilir. Rüyalar, bilinçaltının bastırılmış duygularını ve çözülmemiş meselelerini gün yüzüne çıkarabilir. Günlük yaşamda bilinçli olarak farkında olmadığımız düşünceler, rüyalar aracılığıyla kendini gösterebilir. Örneğin, çocukluktan kalma bir travmayı bilinçli olarak hatırlamayan bir kişi, rüyalarında sık sık aynı olayın farklı sembollerle tekrarlandığını görebilir. Bu tür rüyalar, kişinin çözülmesi gereken duygusal blokajlara sahip olduğunu gösterir. Eğer kişi bu rüyalara dikkat eder ve içsel bir analiz yaparsa, bilinçaltında sıkışıp kalmış duyguları serbest bırakabilir ve ruhsal bir rahatlama yaşayabilir. Bazı rüyalar, kişinin korkularıyla yüzleşmesini sağlayarak büyük bir içsel değişim başlatabilir. Örneğin, bir kişi sürekli olarak kovalandığını veya kaçmaya çalıştığını görüyorsa, bu bilinçaltında kaçınmaya çalıştığı bir mesele olduğunu gösterebilir. Kişi bu rüyanın anlamını fark ettiğinde, gerçek hayatta yüzleşmesi gereken konuların farkına varabilir ve kendini bu konuda geliştirmek için adımlar atabilir. Bu tür farkındalıklar, kişinin cesaretini artırabilir ve hayatındaki korkularla yüzleşmesini sağlayabilir. Rüyalar, bireyin ruhsal farkındalığını artırarak onun daha bilinçli bir yaşam sürmesine katkıda bulunabilir. Bazen rüyalarda, kişinin hayatındaki anlam arayışa dair mesajlar ortaya çıkar. Bir kişi, rüyasında bilinçli olarak hiç düşünmediği bir konuya dair semboller gördüğünde, bu onun iç dünyasında derinleşmesine ve ruhsal bir keşfe çıkmasına neden olabilir. Örneğin, sürekli bir kapıdan geçmeye çalıştığını ancak başaramadığını gören biri, bilinçaltında bir değişim sürecine hazırlandığını ama henüz bu değişimi gerçekleştirecek cesareti bulamadığını fark edebilir. Bu tür rüyalar, kişinin hayatındaki mevcut durumu ve ruhsal gelişimi hakkında ipuçları verebilir. Bazı rüyalar, kişinin yaşamında radikal değişiklikler yapmasını teşvik edebilir. Örneğin, bir kişi sürekli aynı yerde sıkışıp kaldığını veya bir çıkış yolu aradığını gördüğünde, bu onun hayatında bir değişime ihtiyacı olduğunu gösteriyor olabilir. Bu tür rüyalar, bireyin içinde bulunduğu mevcut durumu sorgulamasına ve yeni bir yön arayışa girmesine neden olabilir. Birçok insan, önemli hayat kararlarını almadan önce bu tür uyarıcı rüyalar görmüş ve rüyalarının yönlendirmesiyle cesur adımlar atmıştır.
Rüyalar, bireyin ruhsal olarak büyümesini ve kendini keşfetmesini teşvik edebilir. Özellikle bazı semboller, kişinin bilinçaltındaki spiritüel yönünü ortaya çıkarabilir. Örneğin, bir kişi rüyasında ışık dolu bir alanda yürüdüğünü, kutsal bir varlıkla karşılaştığını veya bir rehberle konuştuğunu görüyorsa, bu onun ruhsal olarak derinleşmeye başladığının bir işareti olabilir. Bu tür rüyalar, kişiyi meditasyon, dua veya içsel çalışma gibi ruhsal uygulamalara yönlendirebilir ve manevi yolculuğunda daha bilinçli bir şekilde ilerlemesine yardımcı olabilir. Rüyalar bazen geleceğe dair sezgisel mesajlar da içerebilir. Birey, rüyalarında gelecekte yaşayabileceği olaylarla ilgili semboller görebilir veya bilinçaltında zaten var olan ama henüz farkına varmadığı bilgileri açığa çıkarabilir. Örneğin, bir kişi rüyasında belirli bir yere gitmesi gerektiğini görüp ertesi gün hiç beklenmedik bir şekilde o bölgeye gitmek zorunda kalabilir. Bu tür rüyalar, kişinin sezgisel yönünü geliştirmesine ve içsel rehberliğine güvenmesine yardımcı olabilir. Rüyaların içsel değişimi başlatmadaki en büyük gücü, kişiye farklı bir bakış açısı sunabilmeleridir. Bazen hayatın içindeki karmaşıklıkları çözemediğimizi düşündüğümüz anlarda, rüyalar bize farklı bir perspektiften bakma fırsatı sunar. Örneğin, bir kişi sürekli belirli bir insanla ilgili olumsuz rüyalar görüyorsa, bu onun o kişiyle olan ilişkisini yeniden değerlendirmesi gerektiğini gösterebilir. Bu tür rüyalar, ilişkilerimiz, kariyerimiz ve kişisel gelişimimiz hakkında derin bir içgörü sağlayabilir ve bizi olumlu değişimlere yönlendirebilir. Rüyalardan alınan mesajların içsel değişime yol açabilmesi için rüyaların düzenli olarak kaydedilmesi ve analiz edilmesi önemlidir. Bir rüya günlüğü tutarak, tekrar eden temaları, sembolleri ve hisleri incelemek mümkündür. Eğer kişi, belirli bir dönemde sürekli benzer rüyalar görüyorsa, bu onun bilinçaltının aynı konu üzerinde çalıştığını ve çözülmesi gereken bir mesele olduğunu gösteriyor olabilir. Rüyaları yazmak ve üzerinde düşünmek, içsel farkındalığı artırır ve bireyin kendini daha iyi anlamasına yardımcı olur. Sonuç olarak, rüyalar bireyin içsel dünyasında büyük değişimler başlatabilir. Bastırılmış duyguları ortaya çıkararak, korkularla yüzleşmeyi teşvik ederek, ruhsal farkındalığı artırarak ve kişiyi yeni yönelimlere sevk ederek hayatında önemli dönüşümler yaratabilirler. Rüyalar, sadece bilinçaltının rastgele ürettiği sahneler değil, aynı zamanda bireyin içsel yolculuğunda rehberlik eden değerli işaretlerdir. Rüyalara dikkat eden ve onları doğru bir şekilde yorumlayan kişi, kendi hayatında derin bir dönüşüm yaşayabilir ve daha bilinçli, daha huzurlu bir yaşam sürebilir.